Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 101 level oluyoruz arkadaşlar. Karşısı da güzel geldi açıkçası. Düştü mü? Düşmedi. Telefonum arkadaşlar, Instagram'dan takip edenler bilir arkadaşlar. FPS sorunları yaşıyorum.
İki kişi.
FPS'ime sol alttan bakabilirsiniz. O öldü zaten.
Üç kişi.
Şöyle Nihat yat aşağı. Hiç takıma da bakmadım lan. Bir Ekla Pub'u gördüm, bir de Easy Baunu'yu gördüm. Başka hiç bakmadım bile yani. Şöyle Allah. 7 7 7 7 hadi. Hiç yok onu. Ay. AK'yi 15'e bastım. Bir AK oynayalım. Hiç AK oynamam. Oo, takım iyiymiş. Oğlum bir şey bakıyordum. Ayakla pav çıktı la, dayanamadı. <laughs> Oha, AK'nin sesi çok garip. Ya benim kulak bozuk olduğu için yani, sizde normal. Abi kaçma fırsat. Aa. Ayakla pav yine bağlandı. AK buna son bırakacağım arkadaşlar. Şöyle dokunmatik bassa, dokunmatik basmıyor ki. Dürbün 2 saattir orada oynuyorum yani. 2 saattir basıyorum. Yeni telefon alacağım arkadaşlar. Sizce ne alayım? Yorumlarda bahsedin. Sihir taktı bıçağı. Şuradan bomba attım. Abi ben oynayamıyorum ya. Bakın. FPS'im az önce 17'yi gördü, fark ettiniz mi? Gerçekten de çok düşük FPS'de oynuyorum ki yine. Uy. Emin ne yapıyorsun lan? Bıçak dendi ama.
Aa, bıçak diyorsunuz. Düşersiniz inç.
Toplu katliam.
Wow. Nice.
Çoklu kıyım. Bombacı. İki kişi.
Gel şöyle hadi.
Lider katili.
FPS'im çok düşük yani kasmaya alışık olarak oynuyorum.
Tam kafadan. 3 kişi.
Nasıl oluyorsa anlatabildim mi bilmiyorum. 7 leşimiz var. Çok kötü. Ama yenmemiz güzel bir şey. 101 olacağım. Abi nereye baksam? Bak şimdi yukarıda adam var.
Bombacı. Lider katili.
FPS'e bakar mısınız? Şöyle bir can doldurayım. Wow, yendik sonunda. Çok ses geliyor. Şöyle biraz kısalım. Arkadaşlar gerçekten de telefonum çok yavaş, FPS yavaş.
Maçı kazandın.
Yani telefonum sadece oyunda değil, genel olarak da yavaşladı bu son gelen güncelleme. Mesela şu ses açma. Mesela bu eskiden taşı yukarıdaydı. Ne bileyim yani bilenler bilir. 780 almışız, 101 olamadık. Neyse arkadaşlar ben fotoğrafını koyarım buralara. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 101 level olduk. Ama arkadaşlar yani karakter kasası verdi. Ben açıkçası altın kasası falan bekliyordum. Yani 101 level adı şerefine daha güzel ödüller bekliyordum. Ama arkadaşlar karakter verdi, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada hesap tanıtımı istiyor musunuz? Yorumlara yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Hesap tanıtımı yaparız ya. Şöyle bir başını göstereyim. İsterseniz yorum yaparsınız arkadaşlar. Bay bay.